Sabun, deterjan, diş macunu. Ay salça, salça, salça. Salçayla sirke kaldı. Ee, sen anlat bakayım bir yandan. Demek Banu Hanım ilk günden iğnelemeye başladı sen, öyle mi?
Ay, çok da umurumda. Aptal gelmiş bir de Güney de sık sık buralarda oluyor. Senin için problem olmaz değil mi diyor bana.
Hadi. Ama boş ver, hiç aldırma. Sen işine bak. Can Bey ona rağmen sana arka çıktı ya. Çatlıyor tabii bu kıskançlığından.
Öteki sinir de kalkmış gelmiş bir havalarda.
Kim o? Venüs Hanım mı?
Kuzey'in, Kuzey'in sevgilisi.
Hepsi bulmuş birbirini desene. Burası ne kadar soğuk ya. Açıyorlar bu havalandırmaları sonuna kadar. Buz kesiyor insan.
Çok da soğuk değil ama. Hasta mı olacaksın sen acaba?
Gözlerim yanıyor ama. Ya ışıklardandır belki. Bak bakayım şunun son kullanma tarihine.
Haziran iki bin on iki.
Daha uzun süreli olanları hep arkaları koyuyorlar biliyor musun?
Çok yaşa.
Sen de gör canım. Bir de şunun tarihine bak canım.
Oo, bu alışveriş bitmez böyle bu gece anne ya. Bu da aynı.
Ben keyfimden gelmedim akşam akşam buralara. Fırsat bulamam diye koşturdum yorgun argın. Yani alemsin vallahi. Hem başıma iş açıyorsun hem de maşallah konuşuyorsun cekkere cekkere.
Sen akşama tatlı ne yapacaksın onu söyle.
Sanki bir hafta sonu ayaklarımı uzatıp oturabiliyorum da. Bir de yemekli misafir çağırıyorsun başıma. <laughs> Ay.
Çok yaşayın. Aa, tesadüfe bak.
Merhaba.
Merhaba.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne haber? İyidir.
Geçmiş olsun. Üşüttünüz mü?
Vallahi bugün o kadar yoğunduk ki. Bir içeri gir, bir dışarı çık. Şifayı kaptım galiba.
Bol bol C vitamini almak lazım.
Aldık işte.
Çok dikkatli olmak lazım. Havalar biraz sakat.
Evet, sakat.
Sen ne yapıyorsun? İyiyim. Çalışıyorum işte.
Ay.
Bir sürü şey alacaktık daha.
Hadi yürü Cemre, yürü. Şimdi herkes kasalara doluşur. Ana baba günü olur orası.
Şunları al, hoş bir kasada kuyruğa gir. Ben peynir alıp geliyorum.
Ay.
Ay, hay Allah'ım.
Dur.
Cemre yürü.
Tamam geliyorum.
Kuzey'i mi çizdin hep?
Yo, ona mı benzettin?
Sanki.
Alakası yok bence.
Cemre? Cemre hadi.
Karıştırmayalım da.
Yok yok, bizimkiler hep bu tarafta.
Hepsini almayın ağır. Şu ikisini alın önce.
Ay Hüseyin Bey. Vallahi çok zahmet oldu size akşam akşam.
Estağfurullah.
Hafta sonu sinemaya gidelim mi? Çok güzel filmler başlıyor.
Olabilir. Kuzey'le gerilmeseydiniz onları da çağırdık beraber giderdik ne güzel.
Yok, biz gergin değiliz, hallettik.
Öyle mi?
Hmm, Kuzey dün beni aradı. Özür diledi.
Kuzey.
Hmm, mahcup olduğunu söyledi. Ben çok üzerine gitmedim. Özrünü kabul ettim. Yani mesele yok. Görüşebiliriz.
İyi, güzel.
Başka var mı?
Yok bu kadar.
Ay ver canım alayım onları da.
Buyurun.
Hay Allah. Ay ben de kafada kalmadı. Yorgunluktan. Buyurun bir kahve ikram edeyim size.
Ee, babacığım taksi bekliyor. Bizim de dondurulmuş şeylerimiz çözülmesin.
Siz bilirsiniz.
Cumartesi günü nasıl olsa yemekten sonra içeriz kahvenizi. Çok yaşayın.
Hep beraber.
Hadi iyi akşamlar.
Güle güle.
Güle güle. Çok teşekkür ederim tekrar.
Bir şey değil. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Zeynep gidelim demese içeri girecek yani ha. Kapıda durmuş bakıyor böyle. <clears throat> Ay benim sesim de gidiyor görüyor musun? Şunları yerleştirelim de iki lokma bir şey yiyeyim sonra ben ilaç içeyim. Cemre,
Hı.
ne oldu sana? Niye bozuldun?
Hiçbir şey bozulmadı ya.
Ama birden yüzün değişti sanki. Hadi ya söyle Allah aşkına bir şey olmuş.
Anne bir şey olmadı. Sana öyle gelmiş.
Ay şu kombiyi de biraz daha açayım ben. Donuyorum bu akşam ya.
Bu kız Kuzey'e yazıyor ha. Açıktan bir şey söylemiyor ama ben anlıyorum. Kıyın kıyın yanaşıyor.
Ee, bize ne bundan yanaşsın.
Hayır canım bize ne tabii de ben anlamadım. O yüzden söylüyorum.